Dırırıt dırırıt. Oğlum yağmur.
Sağdaki ipucuna gitmeyeceğiz mi ya?
Nerede? Gideceğiz. Ona gidelim.
Deniz.
Sol da yakın aslında. Sağa gidelim. Çiu çiu.
Ne oluyor oğlum? Bir fon müziği var.
Boom.
Şuna vursanıza.
Şey The Walking Dead şey vardı ya. Kasaba mıydı? Şeye uğruyordu. Zombiler tarafından.
Şey mi, çiftliği mi diyorsun?
Ha.
The Walking Dead'e bir daha başlayasım var biliyor musun? Çok eskiden izlemiştim. Ve bir kere izledim ben ilk
Ben ilk 3-4 sezonu hatırlamıyorum.
3 sezonun. Aynen ben de hatırlamıyorum.
Pek.
Böyle sadece bir kere izlemişim yani, anladın mı?
Ha, aynen. Yalnız siz...
Üçüncü sezonun ortalarını falan Umut işte izlerken bir iki bölüm izlemiştim öyle. Ama ilk iki sezon yok yani. Onu bir kere izlemiştim hayatımda.
Oğlum bu ne ya?
Başımı ağrıtıyor bu yağmur biliyor musun?
Enerjim dolsun da.
Be.
Oğlum siz gitmişsiniz lan. Ayıp lan.
Kanka durup zombilerle savaşıyorsun. Ne yapıyorsun ki durup yani? Durup hiçbir şey yapamazsın ki.
Dırırıt dırırıt. Kanka zaten boş boş yürüyeceğim şimdilik. Şey yapıyorum burada. Önemli bir şeyler yapıyorum. <laughs> Bunları yapıyorum. Allah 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 Allah.
Bu pala kaç vuruyor ya? 90'a 150 diyor. O canavara kaç kere vurdum ölmedi ya. Gerçek adama ne yapabileceğim? Deniz bu alevli geliyor.
Sık kanka bir şey olmaz.
Kaçtı.
Sıkıyorlar.
Şu ileride adam var büyük ihtimalle. Aynen önümüzde hemen.
Nerede?
Dındır dındır onunu.
Adamlar çatışıyor. Önümde hemen.
Siz şu an arkanıza yaslanıyor musunuz?
Evet. Sen yazsamıyor musun?
Şu an yaslanıyorum ama adam gelse vuramam yani öyle.
Ben çok yakınım ya. Zaten benim boy da kısa olduğu için yani o kadar uzaklaşayım.
Geldi adamlar yakın. Önümüzde.
Kanka yani. Evin içi mi?
Yok yok. Çok yakın.
Ne oluyor oğlum?
Nasıl çok yakın ya?
Buradalardı.
Hayda. Hayda. Biri vuruldu ha.
Lan ne attı? Duydunuz mu?
Ne?
Yani tam duyamadım.
Cam kırılması.
Demir tuzak sesi geldi.
Ha.
Ha, arabaya satıyor. Bir şeyler atıyor.
Karşıda, şurada. İşaretleyemiyorum. Şurada. Geliyorum.
Yağmur yine arttı.
Düştü lan biri.
Aa, burada biri şurada düştü galiba.
Deniz karşımızda şu an direkt şurada.
Buradaki de düştü.
Çok iyi.
Eve giriyor. Yo arkasında.
O da düştü.
He öldü.
O da düştü.
Ne oğlum, ne yaptınız la?
Biri Aa, bir kişi daha. Önümde önümde önümde. İçeride.
O da düştü.
Düştü mü?
Bilmiyorum. Bak bir.
Kanka evin içinde biri var.
Bak. Ama vurdum bir tane. Bir tane vurdum.
Oha yukarıdan biri bomba attı bir yerden.
Ben ne diyorum kanka? Beni duyan yok mu?
Oğlum kim atıyor?
Yiğit Deniz'e yardım et.
Yiğit'in orada da adam var.
Kanka evde biri var. Evde biri var. Eve girmemiz lazım, dur.
Oğlum ben öldüm.
Adam nerede olduğu gözükmüyor.
Kanka en üstte bir yerdeydi ama.
Deniz alttaki ölmemiş olabilir mi? Bak da. Ölür mü?
Ha, yanıyor yanıyor adam yanıyor.
Heh, öldü öldü Deniz öldü.
Git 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 git.
Biliyorum biliyorum.
Öldü mü?
Bu yukarıdaki nerede?
Kanka yukarıdaki yanıyor yanıyor. Benim çıktığım yerde. Benim çıktığım yerde.
O kaldırırdı. Niye ayakta kaldın ya?
Evet orada kanka, o baktığın yer. O.
Lan ayakta ne fark ediyor? Adam yukarıda tepede.
<laughs> İnşallah patlayıcı atmaz.
Kanka bak oradan merdivenden beni kaldırabilirsiniz lan.
Dur bir Deniz bir iki saniye bir şey
Beni aşağıdan beni göremez. Bir daha çık, bir daha çık, bir daha çıkmam lazım.
Hı.
Heh, iyi. Tamam. Şöyle bir dolduralım canı.
Ağzına sıçayım.
<laughs>
Kanka benim hakikaten ağzıma sıçmaya atamadım.
Kanka dur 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 dur.
Aa sıkıyor.
Aha bir yerden sıkıyor. Lan içeride içeride. Harbi oranın içerisinde hala.
Dışarıdan da adam geldi.
Evet yanımdan ses geliyor.
Evet evet. İçeride tek kişi var.
Şurada şurada.
İçerisi yukarısı güvenli şey adam var.
Ben işaretledim birini.
Sağımdan ses, oraya dikkat et.
Kanka ev buraya adamlar geldi.
Adam içeride pompalıyla, dikkat et. Aa gördün.
Gördüm de ben buraya yani ananı satayım. Beraber dur, ben gideyim bu sefer. Gel arkamdan gel vur.
Geliyorum.
Nereye gitti oğlum adam?
Nereye gitmiş oğlum? Öldü mü bu?
Kaldırdım Deniz'i.
Aa.
Lan nerede?
Yo bu değil. Oğlum adam ışınlandı. <laughs>
O ne?
Ha üst kata çıkmış olabilir, üste çıkmış olabilir.
Üste üste. Düştü.
Helal. Oğlum maymun bu ya.
Lan bir adam daha var, bir adam daha var aşağıda
Abi
Dışarıda, evet
bir yerde.
gel.
dışarıda.
Aşağıda tamam.
Dur ben üstten bakacağım ya. Dur şunu bir.
Bu ne kanka, kaç tane?
Ha.
Aşağıdaki merdiveni yaktım. Gelemez.
Adam yanlışlıkla buna mı tıklamış?
Kanka bilerek açmıştır onu. Herkes yığılsın buraya diye.
Ne oluyor lan?
Nereden sıkıyor?
Oğlum aşağıda direkt aşağıda.
İyi, sen kaldırma kaldırma.
Benim baktığım yerde. Direkt binanın yanında. Kaldırır oğlum kaldırır. Çok aşağıda bak ama göremez.
Tamam.
Lan niye atıyorsun?
O adam az önce çatıştığım adam benim. O dışarıdan geldi sonradan.
Aha evin içinde tam altımızda.
Deniz aşağıda aşağıda aşağıda.
Ananı satayım. Aşağı ineyim mi?
İn in.
Gel lan.
Kanka içeriye atarsan sıçarız. Ananı satayım. Canım yok şu an canım.
Kanka. Lan adam bir aşağıda aşağıda Yiğit. Tam altımızdaydı az önce.
Lan dur dur. Canım kalmadı, canım kalmadı.
Dikkat edin.
Şu an iki barım dolu. Kanka adam burada olabilir ha. Oh, arkamdan gelmiş.
Arkandayım Yiğit.
Nerede?
İçeride.
Evin içinde. Aşağıda evin içinde.
Geldi geldi Yiğit.
Nerede lan, ben niye göremiyorum? Ha orada.
Evin içinde başka iki tane şu an. Evin içinde şu an iki tane. Siyahlı da evin içinde.
Vurdum. Vurdum bir tane.
Bir tanesi yandan gelebilir bir şekilde yani.
Ben bunları rushlıyorum şuradan.
Deniz benim cesedim üstünde var. Siyahlı vardı ya. O benim cesedimin üstünde.
Bu ev buradalar.
Tam yukarıdan da koştu.
Düştü biri.
Aşağıda var mı?
Oradan aşağı iniş var Deniz. O Deniz oradan aşağı iniş var. Merdiven var orada. Adamın atletti adam orada.
Yiğit orası güvenli kapı. Kapı güvenli. Samet'i kaldır.
Samet oğlum, Samet sana bana.
Oğlum ben kulenin altından indim. Evin içindeyim ben Deniz. Yiğit üstünde adam var üst katta.
Ananı satayım.
Bombam varsa atacağım.
Bekle bir, ben bir
Aha üstten bir yerden sıktı.
Adam üstü üstü az önce olduğumuz yer. Yiğit, Yiğit arkanda üstte Yiğit.
Aynen aynen.
Kule güven onun üstünde. Oradan sıktı o.
Oğlum bunlar buraya nereden giriyorlar ya? Anlamıyorum ki.
Kanka o kulenin altından ince.
Ama başkaları geldi, başkaları geldi. Kanka kim geliyor buraya başka ya? Ya kaç tane bombaları var?
öleceğim ha.
Oğlum two teams yazdı biri.
Guys guys.
<laughs>
Geldiler. Saklanın saklanın bence.
Ananı satayım.
Kanka kapıya dikkat.
Bir can, bir can. Bir can. Yiğit yanıma gelsene.
Dur. Oraya dikkat.
Düştü biri. Aha. Çubuk var bunda. Aldım. Kanka iki kişi geldi. Oo, 5 kişi var beyler. 5 kişi hayatta.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Sıçtık. Oğlum yeter lan.
Lan ben adam göremiyorum.
Oğlum o sineği bıçakla öldürebilirsiniz ha.
Ha burada burada. Ananı satayım.
Şimdi şuradalar.
Yiğit bıçaklasana sineği.
Kanka onlar gitmez. Dur dur dur.
Deniz aşağıdalar, Deniz beni kaldırın.
Ya kanka birini bıçak.
Sinek vuruyorsunuz ya.
Kanka yani.
Sağ aşağıdan vurdu iki kişi.
Aşağıya düştüm.
İki kişiler.
Dur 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 dur.
Kaç kişi geldi kanka? 5 kişi var, hepsi burada.
Lan bombanız, yanıcınız bir şeyiniz varsa
Lan yok
Sessizlik oğlum.
aşağılara atın.
yok.
Ağzına sıçayım. Gidelim oğlum o zaman.
Hiçbir şey yok.
Burada burada dur.
Ha burada bir şey var lan, gel buna.
Dur dur yanıma geldiler. Dur. Adamın böceği ama ananı satayım.
Ben attım yanıcıyı.
Tamam. Burada kimse yok. İyi.
Ya Yiğit orada kimse yok diyorsun da aşağısı adam dolu. Ne cesaret ediyorsun?
Ha, ya benim bulunduğum kanka aşağı düştüm ben.
Lan oğlum lootlama tam pencerenin karşısında adam var.
Ananı lan. Yeni mi diyorsunuz kanka yani?
Kanka nereden bilek?
Vurdum. Şurada düştü.
Lan şurada şurada.
Bakıyorum etrafa. Kanka şu tarafta var. Şu tarafta full.
O orada sağda adam var. Kanka iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Hadi çık.
Nereye sıkıyor oğlum o?
Bilmiyorum.
Kanka 3 tane altımızda var. Altıya evimizde, evde altta, evde altta. Yakın bir kişi.
Geldi geldi. Merdivende. Tabancayla vuruyor, tabancayla.
Nereye karşı diğeri?
Beni kaldırabilirsin Yiğit. Gel şeyse.
Bu kaldıramıyorum ki.
Adam yaşıyor ha, en altta.
Ha.
Lan ikinci kat, ikinci kat.
Nasıl?
Gelmiş. Gelmiş kanka.
Dur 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 dur. Kaç.
Yiğit adamı arkalıyor. Yiğit görürsün bu arada camdan.
Aynen.
Oradan görürsün. Lan.
Sağında, sağında. Aynen o tarafta.
Kanka eğil, kapıyı açabilirsin eğilip.
Altta galiba.
O senin merdivenin altında sanıyorum yani.
Yok yok git. Onu tamam, Samet oynasın. Helal.
Ne?
T.
Tamam 1 ve 3 Yiğit. 3 tane kişi var. Bir tane de farklı takımın birincisi var. Kaç Yiğit, onları bırak. Hani buradan çukurdan gir.
Adam koşuyor.
Çukurdan gir. Arkandan geldi.
Kanka arkamda.
Yiğit mermi doldurmadı ha.
Mermi dolmuyor ki.
Bir tane zaten.
Bende dolu gözükmüyor.
Evet, bende dolmuyor. Yani R'ye basıyorum. Bir şey olduğu yok.
Dolu dolu şu an dolu. Yiğit nereye bakıyorsun? <laughs> Duvara duvar.
<laughs>
Tamam.
Abi biri düştü.
Hangisi acaba ya?
O merdivene geri git Yiğit.
Hangi merdivene? Şu.
Önünde bak görüyorsun. Aynen.
Şu an çok dikkatim dağınık. Bizim...
Seni görüyorlar ha Yiğit.
Hayda. Oğlum gideyim o zaman.
Çubukları var.
Bence.
Ya bir şey olmaz oğlum, o kadar dibinden anlamazlar tam nerede olduğunu.
Yiğit önünde.
Gördün solda kapıda.
Onu mu satayım ya?
Helal. İki kişi daha geliyor Yiğit.
Kanka sinek ısıracak.
Yiğit arkandan da şeyler geliyor, canavarlar. Önünde. Hemen önünde.
Bu tarafta mı?
Direkt kapına.
Aynen bu tarafta. Helal. Bir kişi kaldı Yiğit.
Bir tane daha var dışarıda.
Üst katta, üst katta, üst katta. Merdivende aynen önünde, hemen önünde.
Hayır ya!
Abi lan.